Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ee, ben ne yapıyorum? Ben bugün kışlık soğan dikiyorum. Ee, yani arpacık soğan dikiyorum kış için. on on iki santim ara ile e, püsküllü yeri, yani baş tarafı toprağa gelecek şekilde dikimini yapıyorum şimdi. Şöyle. Çok fazla derine batırmadan dikimimi yapıyorum. Size soğanla ilgili e, komik bir anımı anlatayım. Bu bahçeyi aldığımızda ilk soğan dikiminde e, bütün soğanları yanlış dikmişim arkadaşlar. Normalde baş tarafı toprağa gelecek şekilde dikilir. Ben tam tersini yapmışım. Yani böyle bir komik anım var. Yani ne yaptım sonra tekrar hepsini olduğu gibi geri çıkarıp tekrar düzgün bir şekilde dikimini yaptım. Yani böyle bir komik bir anım olmuştu. Ama Allah'tan çok dikmemişim. Yani ya benim de bir an dalgınlığıma geldi sanırım. Yoksa tabii ki bilirim öyle dikilmeyeceğini. Böyle bu kadar yeri kendim diktim. Çok şükür. Semaverimi yaktım. Şimdi çayımı demleyeceğim. E, çayımı alıp ben dereye kaçar. Çayımı demledim. Şöyle koyalım. Semaverim de çok güzel yanıyor bu arada. Evet, ben çayımı demledim. Şimdi çayımı alıp doğru dereye kaçıyorum. Şöyle dolduralım. Semaver çay içmeye buyurun arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Ee, ama sizi çalıştırmayacağım. Söz gerçekten. Şimdi çayımı alıp ben kaçar. Semaverimize de odun atalım. Sönmesin ben gelene kadar. Şöyle atayım. Selam gençler, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Hasta olacaksın hasta. Şöyle ben yine çayımı aldım. Benim meşhur dereye geldim. Yorgunluk çayı. Soğanlarımı diktim. Şimdi keyif zamanı.
Ama dikimiz de şeytan.
Şöyle manzaraya bakalım arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz, sıkılmazsınız. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.